Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Birkaç gündür videolarda dile getirmiştik. Peksemet yapacağız. Ama bir türlü fırsatımız olmamıştı. Çünkü her gün Toraman'ın yanına gidiyoruz. Toraman'ın yanına gitmişken çarşıda işlerimiz oluyordu falan. Yani kahvaltı yaptıktan sonra evin işlerini halledip çıkıyorduk. İkindi vakti geliyorduk. Bu sebeple kalmıştı. Bugün de annem kahvaltı yapalım yiyelim dedi. Ben de hamur yoğurayım madem dedim. Un az çünkü az yapacağız. Küçük bir tepside.
Dur. Şöyle yakına gelen ben.
Maya, tuz ve süt malzemeler bu şekilde. Mayayı koyalım. Birazcık da göz kararı tuz. Bu kadar da yeterli. Şunu şöyle karıştıralım. Süt de ılık bu arada. Az önce annem yukarı çıkardı. Sen bana kepçe koymuşsun ama anne de.
Şey dolu diye ondan katıverdim. İlkten katıversin kepçeyle diye. Kardelen de bu hamuru yoğuracak. Ben de iki makine çamaşırlığı var. Dünden mal kıyafetlerimi attım. Gece yatarken de normal çamaşırları attık. Günlük çamaşırları. Onlar serilecek. Kardelen tuzunu kattın mı annem?
Kattım.
Ben göremedim. Ne ara? <laughs> Göz kararı bir şey diyordun sen.
Sen farklı bir şeye dalmışsındır, fark etmemişsindir.
Dün torunumuzun yanına gittiğimizde veteriner sahibi dedi ki evvel günü. Abla gelirken tavuk eti seviyorsa getirin dedi. Dün şöyle kaynattık tencerede. Ben mallardayken Kardelen kaynattı. Saklamana kabına kattık. Götürdük. Çok güzel yedi. Yine aynı şekilde suda pişireceğiz. Bunu ikiye böleceğiz. Dün bayağı çok götürdüm. Hatta orada da veteriner sahibinin köpekleri de vardı. Yazık onlar da kokuyu aldılar. Dedi ki verme abla dedi.
Evet.
Bunların da boğazı güzeldir dedi. Yetiremezsin dedi. Olsun dedim. Kabın üzerine katıveren dedim. Anam biri maşallah çok uyanık. Elime bir vurdurtturdu. Bizim etler döküldü. Ama yine torunuma yetecek kadar kaldı. Onların da nasibi varmış. Kardelen yoğurak olsun. Aynı anası gibiydi. Aha, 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 aha. Bakın arkadaşlar, bakın bak.
Senin yüzünden oldu anne.
Yeri göstereceğim şimdi. Biz öten yolluk aldığımızda buraya da aldık. Hatta halı beğendiydik. Vallahi bazen biz kendimiz tanısak bile erkekler tanımıyor beyaz. En iyisi bundan alalım dedik. Kardelen de şimdi sütü dökecek dedim. Ga?
Aynen ama Allah'tan bir şey olmadı.
Ay, iyi. Hadi kapatıyorum ben de işimi
Evet, hamur yoğurdum. Biraz daha şöyle emiştiriyordum. Tek elle de size nasıl göstereceğim bilemedim ama artık hazır. Üzerine tepsiyi örteceğim. Sonra da şu örtüyle örtüp peteğin yanına koyacağım. Sonra da kabarmaya bırakacağız mayalanmasına. Emiştirdiğim için artık yapışmıyor.
Şimdi ekran karşısına ben çıktım. Bu sütümüzü bugün kaynatmıyoruz. 2 gün oldu kaynatalı. Tabii ki ben sabah kahvaltısında kaymağını yiyin diye yenice kaymağını aldım. Tabii ki kuruyan kısımları bunları. Şimdi ne yapacağım ben bunu mayalayacağım. Yoğurt çalacağım daha doğrusu. Daha ısınmamış. Bu da sabahleyin çıkardığım azıcık ılıttıydık. Kalan da kaynadı verem dedik. Ya içeriz ya o kabın içine doldurmazsa onun içine ilave ederim bunu. Bunun altı kısık mı? Bizim tüp dur şu salık değil mi? Hah, acaba dedim.
Kısmışsın sen, dalgınlığına gelmiştir ona.
Belki ondan olabilir. Şunun içine damızlık alayım gelem de katem içine dur önemli.
Normalde peksemeti ocak evinde yapar yerdik ama şimdi orası soğuk. Sobanın yanması gerekiyor falan. O yüzden burada yapacağız. Fırına da süreriz. Yani davula yukarıya. Sonra yine kahvaltımızı burada yaparız.
Çamaşırlar mı ektim ya? Bayağı soğuk kardelen. Dediğim gibi soba yapacağız. Azıcık hamur hadi bir davul zinesi yapıyor olsam üşenmem sobayı yakarım.
Aynen.
Ama bizim yapacağımız şu minim fırın tepsisini göre yapacağız biz zaten. Akşama da yeriz. Eşim yolda zaten yarına nasip olursa yarına gelir. Şöyle şu kadarlık yoğurdumuz yeter. Bunu burada şey açacağız ya o zaman yeriz şey böyle.
Ha, evet. Oraya koyamayız.
Ya şuraya şeyin üzerine koyuyoruz. Ben yukarıdan o bezi de alayım geri.
Olabilir.
Şimdi şunlar dura dursun. Toramanımızın şeysini de şuraya koyalım da kardelen. Onun eti de pişti. Böyle bir tane onun için kabı feda ettim. Öncelerden bir saklama kabı almışmışım. O da arabanın bagajında kaldı kardelen. Onun içine doldurun yine ben bunu. Da yarısına mı götürsem ki?
Evet.
Ana çok getirmen dedi ya. Götüreyim hepsini de.
Götürelim.
Oradakileri diyor.
Kenara bırakırlar sonra verirler.
Hava sıcak, orası sıcak ya.
Buzdolapları vardır belki.
Anacağızım buzdolabı koyacak, soğuyacak yeniden onu ne ısıtıverecekler. Kapta mı ısıtacaklar? Olmaz ki o.
Doğru.
Onun için. Biz bazen farklı şeyler istiyoruz ya olmuyor.
Burası benim geçiş noktammış. Nasıl geçeceğim ben? Şöyle sandalyenin üzerinden yavaşça.
Dur. Dur, dur hamuru.
Sıkıntı yok. Geçtim.
Peteğin üzerine koyduk şey olsun dedik çabucak diye. Geçenlerde bükme katmer yaptığımızda bunlar kalmış.
Şöyle bir tane kaşık alayım. Yavaştan şunu ben karıştırayım bakın biz. Azıcık duruysa içine haşhaştan katıverim ben bunu. Bayağı da kalmış kardelen.
Evet. Hamuru bitirene kadar yani katmer yapılmıştı. Bu da fazla karılmış. O yüzden kalmıştı işte.
Bir arada katmer yaparız.
Aynen.
Erişte yaptığımız gün makarna yapıldığı gün yapıldı. Daha doğrusu katmerler pek yapılırken ben yoktum. Hayvanlar bakımındaydım. Mallara indiydim aşağıya. Çoğu insan mal deyince anlamıyor. Mal yani bizim büyükbaş hayvandır, gazdır, tavuktur. Hepsi geçerli değil içinde. Ben kısaldı onu işte. Şöyle kıvam bak. Hazır karılmış olunca çabucak kıvamını almış oldu. Şöyle karıştırayım karıştırayım göstereyim.
Evet, hamurumuz kabardı. Ve bu arada normalde bizim şimdi kahvaltı yapma saatimiz geldi. Annem de dedi ki benim karnım çok acıktı. Ben de ben peksemeti ağır yaparım, güzel yaparım anne dedim. Hemen başladı, dedi ki o zaman ben yapayım dedi, beklemeyelim falan dedi. İyi madem sen bilirsin dedim, ne diyeyim şimdi?
Kendin dedin annem, ben de ne diye?
Dedim ama senin de huyunu bildiğim için dedim, mesaj verdim sana. Acele etme anlamında.
Bak ne güzel kabarmış bak.
Yoksa ben yapacaktım.
Ama iş ayrımı şey etmedik. Yapacaksan yine yap bak, içinde kalmasın, ben sana şey deme.
Sonra yaparım artık, ben sensiz <laughs> daha rahat yapıyorum.
Ama ne oldu? Sen hamuru yoğurmuş oldun. Ben de ızgaramız yok burada, yukarıda hepsi de. Şöyle bir kaşık yardımıyla. Biraz daha küçeldim ki tezgahtaşayım çünkü. Denk gelir değil mi kardelenim? Onu normalde zaten.
Bence gelir.
Hangi şeyine yap dedim? O küçüklerle değil mi?
Evet.
Ona göre şeyden de hani edeceğimiz zaman aynı ölçüde yapıveririz.
Olur.
Yoğurdu da şuraya mayaladım. Onun da zararı yok, kenarda dursun o da. Şunu ikiye böleyim bari. Kardelen gelecek yiyecek var annem sana senin yiyeceğim.
Evet gördüm, alırım ben onu.
Nerede annem?
Kenara düştü, basma.
Tamam. Oraya kaydı kız. Bizler de öyle denilir. Hani böyle bir hamur işi yaparken kenara kaydı mı yiyecek vardır denilir.
Ama genellikle de öyle olduğunda hep bir aniden misafir geliyor da birine vermiş oluyoruz. Plansız da yani biri yemiş oluyor.
Davuzun yapaydık dağıtırdım ben bunu.
Evet.
Tamamdır. Şimdi şunları şöyle kenara koyayım. Başlayayım açmaya. Dur şöyle mi denk? Oklava büyük olduğundan. Boru kılıklar da var. Onlardan da iyi oluyor da o da küçük şeyler de açmaya iyi oluyor. Şimdi bunu bayağı biraz büyük açayım. Sen makine bulaşıkları çalıştır dedin.
Evet.
O geçsin de ben çamaşır açayım yeniden makineye. Aslında çamaşır atmasak biz her çamaşırı da kendimize makineye atsak da yıkasak daha mantıklı olacak. Çamaşır derdi olmaz o zaman.
Olur anne. Bir de kurutma makinesi al. Kendimizi kuruduruz.
Değil mi? Onu almayalım galiba, o zaman beynimizde gurur. Eskileri hatırlayamayız. Anam kurutma makinesi. Bak Ayşe Şemşaban'dan falan duyuyoruz. Ne oluyor? Bir iki saatte, 1,5 saatte yıkadığın 2 saatte kurutuyormuş.
Ama memnunlar mı? Memnunlar anne.
Ama bizim teras var Kardelen.
Zaten ben de ciddi ciddi alalım demiyorum yani. Çok şükür şu anlık öyle bir ihtiyacımız yok.
Bana kalası kadar ne ihtiyaçlar var biliyor musun sen? Börek hamur gibi açılıyor bu kız. Güzel yoğurmuşsun anacığım. Tüh, ceviz halledeydik içine iyiydi.
Var ya ceviz.
Yapam. Kırılmış var mı?
Var, geçen gün kendin kırdın ya, unuttun mu?
Kırdım, kavanozda da vardı. Getir onları şeyden KAHVALTIYA diye ekledim ben onlara.
Dur bir saniye. Şurada görmüştüm. Dolabın içine böyle koymuş annem kırdığını.
Ama onun ezilmesi lazım kızım.
Elinle kırıklasan olur mu?
Ha? Yetmez ki. Yetmez ki anne. Yetmez annem.
Hiç bence başlamayalım madem.
Başlamayayım çünkü hepsini yapmamız lazım. Balına duydum ben onu biliyor musun? Balına karıştırıp da yedin mi de güzel oluyor ceviz diye. Şöyle bolca haşhaşını da sürem. Burada susam var mı kardelenim be?
Yok.
Yok mu?
Nasıl susam anne?
Şey üstünü yapmamızı susam.
Ha öyle var. Ben şey sandım.
Niye?
Böyle haşhaş gibi susam var ya.
Ha.
Ondan diyorsun sandım. Bayağı da bol olduğu için dışına taşıyacak gibi.
Taşsın o fark etmez, onu aldırtırım ben.
Tepsi yağlamış mıydın?
Hayır. Sen onu yağla eve ya da ben elimi batırırım yağlarım.
Sen kes, kestiğini göstereyim sonra kapatırım, yağlarım.
Dur sen.
Şunu şuraya koyayım da.
Tamam, silerim ben onu.
Bu tepsimizin de böyle mecburu kalınca salça katmışım ben herhalde. Ya az durdu içinde böyle günlettirmem aslında da tuzlu olduğu için salça mahvetti yani tepsiyi. Haşhaşı biraz ben içine haşhaş katın anne. Çünkü haşhaş biraz Duru haşhaş.
Duru olmuş.
Çünkü aktı benim haşhaş. Sen onu katı haşhaştan için oldu mu?
Hı hı. Şimdi de annem sonuncuyu açıyor. Bu arada tepsimiz dolacak da çok da sıklaştırmamış olacağız.
Yani bir bezimiz daha olsaymışmış iyi olacakmış kardelen.
Evet.
Tamamdır, dur. Sen dur şöyle.
Ben de şimdi arkadaki işte tencere leğen falan vardı. Onları yıkadım. Annem bunu sürmek için davul yanına çıkar çatı katına. Ben de buraları silerim. Sonra kahvaltıyı hazırlarım.
Ben beklememe gerek yok. Bunu süren gelen yatağımı düzeldi.
Aynen, beklemezsin canım.
He. Çünkü soğuk orası, hadi çamaşırları sermemiş olsam beklese kadar çamaşırları sererdim. Zaman geçerdi. Priz de yeni aldım öten. Yedekledim bulunsun öbürkünü yaptırın diye. Kendim de kurcalık çalışacağım. Bakacağım bakan bir. Telimi kopuk bir şeysi mi kopuk.
Elektrikçi misin anne sen?
Niye malzeme olduktan sonra eklerim ben onu, niye ekleyemeyeceğim?
Ay ne bileyim, yaptır gitsin yani, uğraşma.
De yedeği aldım, iyi oldu kardeşim.
Evet.
Biri bozulsa birine takıveririz. Davulda da kabarır bu.
Neye güldün?
Bir şey daha olsa ama ne güzel olur. Bak bu şimdi az ya. Hemen çabucak yaptık, gelen giden olmayacak. Özen zaten kendimiz bir ele nasıl yaptıysak kendimiz de öyle yaparız. Ama bu daha bir aceleye geldiği için bence lezzetli olacağına eminim ben bunun. Şunu da şuraya koyalım.
Bunun da içinde biraz yoğurt, sadece yumurta sarısı ve sıvı yağ var.
Şuraya şey alalım ya, fırça buradaysa.
Var.
Çünkü her tarafında olsa hemen elimle hallediverecektim de.
Kaşığını alıvereyim mi içinden? Ama senin bırakman lazımdır.
Dur sen. Karnım acıktı kız. Hani sabahleyin damdan çıkınca yiyoruz ya, hazır oluyor ya.
Evet. Alışkınız. Çok da erken kahvaltı yapmıyoruz bu arada. Genellikle 10-10.30 arası.
Toramanım da özlemiştir, süttür. Besmet gibi evde börek gibi yiyordu.
Peksemetten de götürüver.
He, yedirmezlerse de işte bir şey olurdu.
3 parça poşetin içine kat götür.
Şimdi Kardelen dün de dedi ya kusuyor dedi. İşe yapayım dedim, iş yapam derken hiç iş yapmıyor ama aman diye.
Son olarak susamda. Şu an annemin koyduğu çörek otu.
Ha, bu çörek otu. Ne bileyim kokusu da güzel oluyor ya, yaradanını seven. Ya evde buluncaymış o, biliyor musun sen? Çok sevap, çok sevap diyorlar onu.
Bilmiyordum.
Şu kapağı getir anne. Ben neden öyle diyorsun o kız kafam. Ve
Evet, kahvaltıyı hazırladım. Babaannem de gelecek. Annem de aşağıdaydı. Hala çıkmadı yukarı gerçi de. Peksemete de bakmaya çıktım. O da artık pişmiş, güzelce de kızarmış. Fırından çıkardım geldim. Onlar gelsin. Sonra peksemeti çıkarırız. Çayımızı içeriz.
emeğini çektik. Şimdi sıra geldi lezzetine, yemeğe. Bizim haşhaşlar döküldüğü için tabanda yanmış. Davul çabucak pişirdi değil mi Kardelen kız?
Evet.
Biri yeni olduğundan değil mi?
Senin şu çörek otlarından anne fırından çıkarınca ilk de fark etmedim.
He, sonra koktu mu?
Yani çörek otu olduğunu unutmuşum. Ya diyorum ki hiçbir yanmamış. Neden o beşi yanmış acaba <laughs> dedim kendimce. Sonra aklıma geldi.
He, siyah olduğundan mı?
Evet, kabuklarının yandığını düşündüm de.
Yesin de bir daha katarız.
Babaannem de gelemedi ya.
Valla ben ilaç almaya gittim de değil mi? Kilim vardı, onu ayırıyormuşmuş. Birini de sana getirivereyim sabah civcivlerin olduğu yeri üzerine örtersin diye. Krem aldım geldim ben. O da yukarıdaydı, daha yukarı çıkacaktı. Nazan'a bak yeniden dedim. Onun işleri varmış. Zaten kahvaltı etmiş. Sabahtan da demedik. Çünkü eşi de evde, çocukları da evde. Onun için şöyle zeytinimi dün biraz yediydim. Daha doğrusu dün Uşak'tan gelince dün Permin kardeşi gittik. Oradan babamın yanına gidelim dedik. O da evde yokmuş. Eve geldim. Bir de gelirken de şeye uğradık. Festivale girdik. Sabah babam kardan üçümüz. Azıcık orada gezdik. Karnı acıktı. Bir baktım ki sofrada eşimin sabah kahvaltısı duruyordu. Biz gittiğimizde ediyordu. Dayandım buğday ekmeğine, zeytine, zeytinyağına. Vallahi güzel yemişsin kardelen. Karnım acıktı vallahi, yalan değil.
Ve şimdi de Toraman'ımızın yanına geldik. Maşallah bugün de iyi.
Biraz şişliği var değil mi?
Var.
Bizi görünce seviniyor.
Ona tavuk getirdik.
Bak sana ne getirdim ben koçum benim ya. Süt de getirecektim de dokanır mokanır diye burada getiremiyor. Eve gittik merşeler vereceğim ben sana kuzu. Aman da gali benim yakışıklı oğlum. Kalkmak zıplamak yok. Başka bir mama kabı bulsak bunun üstünde döksek olur mu ki?
Burada kaplar var da.
Sormadan da şey demez şimdi içine.
Evet.
Yer geniş olduğu için bir tarafta mesela orada kaldım, orayı temizliyorlar, buraya geçiriyorlar. Dün o taraftaydı, bugün bu tarafı geçmiş. Maşallah günden güne iyi oluyor. Çok verilmeyecek sonra ama azıcık vereceğiz. Kalanını sonra. Gel bakayım. Dur, dur anne. Dur, dur anne. Senin için haşladım ben bunu. Kıvırık kuyruğunu seven Allah'a emanet. Maşallah. Dur bakalım kardelenim kız. Nasıl? Biraz var değil mi şişliği daha? Kıyamam.
Şu kenara koyacağım. Burada da kedi var, tasma takmışlar.
Ne? Sana veremeyiz.
Yaş mama da yemişsin sen duyduğuma göre. Sana yaş mama da alırız eve gidince.
Toramanın arkadaşları dağılmış. Sadece bir kedi kalmış.
Karen kapıyı örtük çıkmasın anne. Çıkarsa gezinir bu ya da dikişlerini acıtmıyor.
Evet, şimdi eve geldik. Geçen gün bahsetmiştik ya, biz arabayla geldiğimiz zaman kediler toplanıyor. Ve şimdi dediğimiz gibi oldu. Annem kapıyı açıyor. İşte bazen de böyle, bazen değil her zaman eve girerken dikkatli giriyoruz. Çünkü Allah muhafaza bir hızla girsek bunlar da arabanın altına falan koşarlar. Arada da yapıyorlar zaten öyle hareketler.
Adam minyatür geliyor bir de.
Evet, geldi.
Gazete onu bana ver.
Kenarda.
Kenarda mı?
Aha, dön.
Nerede?
Kenardalar, gitti onlar, kenara doğru bekliyorlar.
Çeki kaç oğlum. Çeki kaç.
Ve gelirken kedilerimize mama aldık. Şuradaydı. Yürüyün de ama. Gelin. Misafir sen gelmedin. Karşılama yoktu senden. Bu yüzden sana mama yok. Gel pis, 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 pis. Aman Allah'ım. Doyasıya yiyin gençler. Evet, Uşak'tan zaten biraz geç vakit gelmiştik. Hayvanların bakım saati gelmişti. Sonrasında ineklere baktık. Ben de az önce yukarı çıktım. Sofrayı hazırladım. Henüz annem çıkmadı. Normalde bunun yanına çay gider ama yemekten sonra babaannemle gideceğiz. Oraya akrabalarımız gelecek oturmaya. Abim de karnı tokmuş. Biraz da dışarı çıkacak gibiymiş. Bana göre hazırlama dedi. Kendinize göre hazırla dedi. Konuşamadım. Neyse, bu yüzden çay demlemedim artık. Kahvaltı türü işte peksemet ve biraz da hindi eti kızarttım. Sabahtan bunu buzdolaptan çıkarmıştık. Sofrada bu şekilde.
Şuradan da bir bugün tabak aldık züccaciyeden. Onları da göstereyim. Sonrasında videoyu sonlandırayım. 6 tane aldık böyle. 3 renk. Her birinden ikişer tane aldık. Hoşumuza gitti. İnşallah videoyu da beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.